Gözümün önünde bir siyah perde, bulunur mu derman acep bu derde? İlaç olur mu ki gitsem mürşide, İlle cemalini göster Allah'ım. İlaç olur mu ki gitsem mürşide, İlle cemalini göster Allah'ım. Hazreti Muhammed binmiş atına, naralar saçarak geliyor Fatıma. Belki şefaat eder biz yetimlere, İlle cemalini göster Allah'ım. Sevgili dostlar, bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mescitte oturuyor. Evine bir misafir geliyor ve misafir geldikten sonra sevgili Peygamberimiz işte namazı kılıyor. Ondan sonra eve geçiyor. Eve geçince Ayşe annemize diyor ki, ey Ayşe, misafirimiz vardı. Aklına geliyor Ayşe annemizin. Evet ya Resulallah diyor. Yemen'den Üveys isminde bir kişi geldi. E peki dedi, niye mescide göndermedin? Dedi ki ya Resulallah, annesine verdiği söz varmış. Ondan dolayı sana selam bıraktı, geri gitti. Malumunuz Türk milletinin de çok sevdiği Veysel Karani, Üveys denen bir zat var. Yemenlidir kendisi. Deve çobanlığı yapar. Herkes çok parayı alırken kendi bir liraya develeri gider. Kendinin güttüğü develer çok bereketlidir. Çok muhterem bir zattır. Ve annesine diyor ki, ey anneciğim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi ben görmeye gideyim, bana müsaade et. Diyor ki evladım, ben bakıma muhtacım. Sen olmazsan benim elim ayağım olmaz.
Bana kimse bakmaz. Bunun üzerine annesinden zor gücele bir izin koparıyor. Ama diyor annesi sana bir şartım var. Diyor ki Allah Resulü'nün bulmak için ya eve gideceksin ya mescide gideceksin. Değerli dostlar, Allah Resulü'nün mescidi dediğimiz yerle evi arasındaki fark neresi biliyor musunuz? Kapıdan buradan girerseniz evi, böyle döner gelirseniz burası da mescidi. Diyor ki namaz vakti değil. Peygamberimiz evdedir. Eve gidiyor. Eve gidince Ayşe annemiz kapı çalınıyor. Kim o diyor. Ben diyor Yemen'den Üveys'im diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem görmeye geldim diyor. Bunun üzerine diyor ki Allah Resulü mescitte, lütfen mescide gidin. Diyor ki ben anneme söz verdim. Anneme verdiğim sözden geri dönemem. Siz benim Allah Resulüne selamımı söyleyin. Sevgili dostlar, geldiği yer öyle üç beş kilometrelik yer değil biliyor musunuz? Tam bin kilometre. Yani Medine ile Yemen arasından Allah Resulü'nü görmeye geliyor. Ve ondan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sen bunu gördün mü diyor. Ya Resulallah diyor, annesine verdiği sözden sırf seni görmekten imtina eden, o sözden geri dönmeyen kişiyi merak ettim ve diyor şu iki kapının tahtaları arasından şu gözümle diyor baktım diyor. O zaman yaklaş diyor. Ben diyor onu gören gözleri göreyim. Mescide geçiyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Mescide geçiyor ve mescitte diyor ki annesine verdiği sözden beni görmekten bile imtina eden kişiyi görmek ister misiniz? Evet ya Resulallah, görmek isteriz dediklerinde Allah Resulü diyor ki o zaman benim gözlerime bakın. Çünkü bu gözler onu gören gözleri görmüştür. Sevgili dostlar, analarımızın kıymetini bilelim. Sizleri seviyor. Şu deniz kenarından Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.